Kızın hiçbir firesi.
O nerededir abi? Trabzon'da mı?
Fransa'da.
Fransa'da mı?
Laçin. Londra'da. Ya ne diyorsun? Şey Londra diyor.
Bu görmüş olduğunuz cağ kebabı yiyen uçuyor.
Adana'ya gidek mi?
Ay araba geldi. Adana'ya gitmeyek. Bekle sonra gidek bu ya.
Neden?
Ay araba gelecek ya.
Yeter ya.
Ölmek istemiyorum.
Ya. Hadi. Eşek.
Arkadaşlarımız gelmediğinizde çok pişman olacaksınız. Sema'nın bize sürprizi.
Bu sizin için.
Bismillah.
Merhaba, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Biz istesek siz yapmazsınız.
How old are you?
Bayram.
Can you follow me on Instagram?
Buradan dümdüz git. Sola dön. Tamam. Dümdüz sola dön.
Instagram. What is your name?
Ben mi?
Siz?
Ben Diyarbakır.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden.
Gel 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 gel. Bunca yıllık süren aşkınızı neye borçlusunuz?
Bunu kimse bilemez dostum.
Peki iyi günler, teşekkürler.
İyi günler. Hadi iyi günler.
Ama Ankara'ya gidiyor. Çarpmıyor. Ankara'ya gidiyor. Allah'ın adını.
Ha, gidiyor.
Pardon dayı, bizim arkadaş var zannettim de ya.
Yani alalım mı S-400'leri?
Tabii alacağım. Alacağız tabii ya. Savunmazsan ne yapacaklar sana? Ondan sonra yaparlar.
Hayatımda bir amacım yok. Öyle yaşıyorum yani. Spor falan yapmıyorum. Sağlıksız besleniyorum. Sürekli dışarıdan fast food şeyler alıp yiyorum. Ya da evde fast food tarzı aşırı kalorili mantı falan yiyorum. Erken ölmek isteyenlerdenim yani. Ne kadar erken ölürsem o kadar iyi benim için. Çok fazla uzun yaşamak isteyenlerden değilim ben maalesef.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
Çekmedim de.
Peki sigaraya zam geldi, onu konuşuyorduk. Ne düşünüyorsunuz?
Yo, öyle,
Bu zamlar hakkında, gelen zamlar hakkında.
Öyle bir şey yok.
Var, sigaraya 3 liralık zam geldi bugün.
Olamaz. Öyle bizim böyle bir talimat vermedik adamlarımıza. Yani yalandır, o montajdır, öyle bir şey yok zaten.
Baba.
Ne?
Çek şundan bir fırt be.
Ya ben sevmem meyve suyu.
Ya bir fırt bak.
Ha.
Bak askere gideceğim benim için bak.
E gideceksen ben ne yapayım ama gideceğim, ben de gittim askere.
Ya bir fırt bir Tamam hadi bir fırt çek, bir fırt.
33 ay yaptım ama. Ha.
Bak bir fırt çek baba.
İyi hadi.
Hadi.
Ananı sikerim ha yavşak.
Tamam kola.
Bir nefes.
Bir nefes hadi. Öyle mi yapacaksın? Sen insansan ben değilim anasını. Nefes bile almıyor hayvana bak. Oha! Ölecek ölecek.